Değerli gazilerimiz, aramızda şehit yakınlarımız da var. Onları da burada saygıyla, minnetle anıyorum. 19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla İYİ Parti İstanbul İl Başkanlığı, Toplumsal Politikalar Komisyonumuzun, Başkanlığımızın Yaşar Özkan liderliğinde tertip etmiş olduğu bu gecede sizlerle beraber olmak, sizlerin bu ülke için yaptığı fedakarlıklara karşı ufacık da olsa, küçücük de olsa bir teşekkürü sizlere söylemek, zikretmek, göstermek için bizi kırmadınız, davetimizi kabul ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Tabii gelenekselleşti artık. Bu bizim 3. Gaziler Günü kutlamamız. Aslında 4 olacaktı. Araya bir yıl pandemi girdiği için o seneyi es geçmek zorunda kaldık. Yılda bir değil, 2 kere, 3 kere, 5 kere, 10 kere, 100 kere de yapsak sizler için az. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Demin burada tek tek dernek başkanlarımız konuştu. Geçen senelerde şehit yakınlarımızın da olduğu toplantılarda hep bu soruyu sordum ben kendime. Neden? Neden bu kadar bedel ödendi? Neden bu kadar fedakarlık yapıldı? Bunların anlamı neydi? Bunların anlamı şuydu. Bunların anlamı bu ülkede bağımsız, özgür, kendi hür irademizle yaşamamızı sağlamak içindi. Gene bu ülkede adaletli bir biçimde yaşamamızı sağlamak içindi bütün bu mücadele. Gene bu topraklar üzerinde eşit bir şekilde, hiçbir şekilde ayrıma tabi tutulmadan, görüşü, düşüncesi, hayat tarzı ne olursa olsun, hiçbir şekilde kısıtlanmadan, baskı altında kalmadan özgürce yaşayabilmek içindi. Sizlerin bütün bu fedakarlığınız, yaptığınız bütün bu özverili fedakarlığın bizce en büyük anlamı oydu. Ki bu yaptığınız artık gelenekselleşmiş gecemize galiba ikincisiydi, Genel Başkanımız ilkiydi. Genel Başkanımız da iştirak etti. Bugün de aslında sizlere bir sürpriz yapacaktı. Ama malum Ankara'daki gündem çok yoğun. Son anda saat 11-12 gibi Ankara'ya gitmesi gerekti. Ama hepinize çok büyük sevgi dolu, saygı dolu selamlarını iletti. Üstünde kalmasın, onu da sizlere aktarmış olayım. Ben sözü çok fazla uzatmayacağım.
Zaten uzun uzun dernek başkanlarımız duygu ve düşüncelerini ifade ettiler. Biz büyük bir heyecanla hazırlıyoruz bu Boğaz turunu. Artık gelenekselleşti diyoruz ama bir ay, 1,5 ay öncesinden Yaşar Başkanım, komisyonu, bütün il başkanlarımız hazırlığını yapıyor. Çok yoğun bir programımız var bizim ama inanın bu akşamki aktiviteye harcadığımız emek, harcadığımız zaman bizi o kadar mutlu ediyor ki, o kadar severek, o kadar isteyerek, o kadar benimseyerek yapıyoruz ki bu size olan saygımızın, sevgimizin, minnetimizin bir ifadesi. İYİ Parti olarak tabii bu faaliyetleri biz hiçbir zaman siyasete alet etmedik. Ama sonuçta siyasi bir partiyiz ve kendimizi ifade etmek durumundayız. 5. yılımıza gireceğiz yakında. Kendimizi ifade ederken de çok hırpalandık. Şimdi neden hırpalandık? O soruyu kendime sordum, hep şunu görüyorum. Hep makul kalmaya çalıştık. Hep ortak akılla hareket etmeye çalıştık. Fakat birileri bizi ısrarla marjinalleştirmek istedi. Belli bir yerin parçası yapmak istedi. Özellikle son 20 yıldır kutuplaşmış, artık birbirine tahammül edemeyen iki farklı Türkiye yaratmak isteyenlere inat, biz o kutuplaşmanın içerisine kendimizi atmadık. Marjinalleşmedik. Ve bundan rahatsız olanlar oldu. Dediler ki işte İYİ Parti'nin şöyle omurgası yok, böyle yeri belli değil, böyle net bir duruş sergileyemiyor. Arkadaşlar ben özellikle kendi parti mensuplarımıza seyrediyorum. Bizim duruşumuz da net, yürüyüşümüz de net, hedefimiz de net. Kimsenin çekeceği yere de gitmeyiz. Hep makulü temsil ettik. Ama marjinal olduğumuz bir iki konu var. Onları da söyleyip konuşmamı tamamlayacağım. Marjinal olduğumuz konulardan bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet'in temel ilkelerine sahip çıkmak. Gene kimsenin bizden makul olmamızı bekleyemeyeceği, gene hep marjinal kalacağımız diğer bir konuda terörle iltisaklı, irtibatlı, herhangi bir şekilde oraya prim veren hiçbir düşünce, hiçbir kuruluş, hiçbir anlayışa da zerre kadar ne göz açtırırız ne de yanına yaklaşırız, yaklaştırırız. Bundan da herkese biliyoruz.
Gene üçüncü ama hiçbir zaman taviz vermeyeceğimiz ve herhangi bir tarafın parçası olmayacağımız, gene marjinal olacağımız başka bir alan var. O da Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğüdür. Bunlar herkes emin olsun. Gerisi hani diyorlar ya, vız gelir tırıs gider diye, kimse bizi bu kavganın içine çekemeyecek. Duruşumuz da bu kadar net. Bunun dışındaki her alan oturulur, konuşulur, makul hareket edilir, adaletli bir şekilde davranılır. Dolayısıyla özellikle bu son dönemde partili arkadaşlarımın zaman zaman bütün bu baskılardan dolayı başlarının öne eğildiğini görüyorum, düşünüyorum. Başınız öne eğilmesin. Bu milletin son 20 yılda düştüğü o kuyudan bu milleti çıkaracak olan İYİ Parti'nin ta kendisidir. Bundan da herkes emin olsun. Çok teşekkür ediyorum ben. İyi ki varsınız. Elinizi öpüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu millet, bu devlet, bu ülke sizlerin sayesinde ayakta duruyor. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, müsaadenizle.